Anadolu'da haritalarda olmayan bir tapınak var. İçinde altından daha değerli bir sır saklı olduğu söyleniyor. Massika Tapınağı. Hitit metinlerinde adı geçiyor ama haritada yok. Arkeoloji bulamadı. Yeri bilinmiyor. Antik yazıtlara göre bu tapınak, ışığın altınla buluştuğu bir labirentti. Bazıları bunun gerçek bir altın hazinenin değil, bilginin saklandığı bir yer olduğunu düşünüyor. Kimi araştırmacılar tapınağın yer altında çok katlı bir kompleks olduğunu öne sürüyor. Tıpkı Derinkuyu gibi ama çok daha eski. Metinlerde geçen en tuhaf şey ise şu. Massika'da tapınağın içine girenler ışıksız odalarda kendi gölgeleriyle karşılaşırdı. Bu da akıllara tek bir şeyi getiriyor. Gölge oyunları ile çalışan bir optik tasarım. Bu tapınak gerçekse Anadolu'nun kalbinde tarihin unuttuğu bir aydınlanma merkezi olabilir.